Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoyu neden çekiyorum diye sorabilirsiniz. Bu videoyu çekmemin sebebi şu arkadaşlar. YouTube'da bazı şimdi o anlamda değil bak. Küçük kardeşleriniz var ve benim PP'lerim yani fotoğraflarımı PP arkadaşlar yanlış anlamayın. YouTube profil fotoğraflarımı çalıyorlar. Ve kendilerini sanki benmişim gibi gösteriyorlar. Lütfen bunları yapmayın arkadaşlar. Bunları yapmazsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Eğer çünkü bunu yaparsanız hep beni de üzmüş oluyorsunuz. Hem de benim içeriklerimi çalmış bile oluyorsunuz. Lütfen yapmayın arkadaşlar. Umarım bunu anlamışsınızdır. Bu kısa bir video çünkü sadece bunu anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Yani beni tanıyan bir sürü insan vardır diye düşünüyorum. Bir sürü takipçim var. Yani görürseniz arkadaşlar böyle benim şu an yeni fotoğrafım değil. Bu ben bu videoyu çektiğimde yeni fotoğrafım olmuştur. Böyle Chris böyle altında bulut falan anladınız siz. Ben bu videoyu çektiğimde yok ama bu videoyu çektikten sonra muhtemelen arkadaşlar olacak. Yani gelecek. Ben bu videoyu 5 Temmuz akşamında çekiyorum. Evet, 5 Temmuz akşamıymış. Baktım arkadaşlar yandım. 5 Temmuz akşamında çekiyorum. Siz bu videoyu muhtemelen 6 Temmuz'un akşamında izleyeceksiniz. Yani böyle arkadaşlar takipçilerim bunları görürseniz linçleyin lütfen. Lütfen. Lütfen linçleyin. Neyse video bu kadardır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa vallahi elinize gelir. Basarım bak elinize bak. Huhu. Kesinlikle çok korkutucu oldum. Neyse kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir saniye. Gözlüğü nasıl olmuş beyler? Bakın bunu hiç sormadım. TikTok hesabımı takip etmiyorsanız bu gözlüğü bilmezsiniz. Arkadaşlar benim gözüm kör değil bu arada. Öylesine taktım gözlüğü. Nasıl olmuş? Şöyle. Yorumlarda puanlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.